bazı ülkede sonra... Türkiye Cumhuriyeti'nin var? Ar var. Bir tane uçak hepsi yakıyor. Tamam, bravo, bravo. bravo. Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Amca değil, abi değil yani. Memleket yandı. Ne amcası, ne abisi yaşında değil ama. Samimiyet mi kaldı ya? Burada da bir samimiyete ya gerek yok. Devletimizin polisi, jandarması, sen, sen yalan, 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 yalan. Hatay'da aldınız beş tane. Hatay'da beş tane aldınız. Cezaevinde yatıyor Aa, ben o, o. Durun, ben yetim, ben. Ayıp Ben durun. ya. Yapmayın. Sen yalan, sayın bakan, yanan evleri gördün mü? Köye çıktın mı? Köyleri gördün mü?